Arkadaşlar, yine kanalımızda beraberiz. Serrer Elektromekanik kanalından sesleniyorum. Arçelik çamaşır makinesi elektronik kartımız üç bin altı yüz elli. Bunda da e, arada sırada çalışma, çalışmama arızası mevcut. Gerekli yerleri tespit edip havyamız sıcak, bir temassızlık olduğunu şüpheleniyoruz. Ve bakır yolda girişlerdeki soketleri e, silgiyle temizliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz soketleri var. Bu soketler oksitleniyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz tane soket var. Yanda da dört tane var. Bunlar oksitleniyor. Bir de mikroişlemci kartının, mikro denetleyici kartının orada çıkışlar var. Ee, onlar oksitleniyor. Bunları silgiyle sildim. Şu görmüş olduğunuz silgi. Bakın. Bunları böyle siliyorsunuz. Buradaki oksitler, kararmalar tertemiz oluyor. Bakın. Hepsini tek tek siliyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz ama elektriği çekin. Bunları güzelce temizleyin. Bakın yanlarda da var. Soketlerin giriş yerleri. Hepsini güzelce silgiyle silin. Tertemiz oldu. Evet, bunu yaptıktan sonra bileş, e, soketlerin diplerindeki malzemeler, bakın soğuk lehim durumunda olanlar var. Yani elektriğin akımın geçtiği yerlerde ısınmalardan dolayı lehimler atıyor. Bu lehimleri tazeliyoruz. Bakın. En çok ısınan malzemelerin olduğu yerler. Bakın ufak tefek buralarda lehim atmaları mevcut. Evet, buraları lehimliyoruz. Ve daha sonra aynı şekilde bakın trafoların, rölelerin bacakları. Aslında bu röleleri e, değiştirmek lazım. Çünkü bu bayağı e, çalışan bir Çamaşır makinesi uzun zamandır. O yüzden bu röleleri değiştirmemiz gerekiyor. dört tane röle var. Öbür videolarımda da bahsetmiştim. Aynı şekilde çamaşır makinelerinde de geçerli. Belli bir süreden sonra e, elektronik malzemeler e, aşınıyor mu diyeyim artık, e, elektrolitini mi yitiriyor kondansatörler. Mesela şurada bir kondansatör var. O kondansatörden de şüphelendim mesela ben. Bakın e, çok da öyle aman aman bir, bakın diğer kondansatörleri ölçüyorum. Gerçi devrenin üzerinde ölçmek de o kadar doğru değil ama ama benim tahminim bu kondansatörde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Yani kararsız bir çalışma durumu var. Böyle ölçü aletiyle ölçtüğüm zaman onu da şüphelendim. Değiştireceğim. Şurada. Sonra kontrol ediyorum. Bu entegrelerin, mikroçiplerin bacaklarına bakıyorum. Yani bu arızanın e, bu arızadan daha farklı arızalara geçiyorum. Yani bakıyorum herhangi bir bir sıkıntı var mı bacaklarda. Yani bu arızayı oluşturmaz ama e, ben de gene gelecek bir zamanda yapabileceği bir arızaları da tespit etmeye çalışıyorum. Bunu da görselle yapabilirsiniz. Bu görselle yaptığınız zaman önünüze çıkar. Bu belli bir zaman sonra lehimleri e, sıcaktan dolayı, bu da ısınmadan dolayı lehimlerin tazeliği gider. Bunu lehimlemek için biraz e, hava istasyonuna ihtiyacınız var. Hava istasyonunu göstereceğim size. Bunu ufak bir e, lark dediğimiz bir e, krem var. Onu sürüp üstüne e, güzelce sıcağı sıcak havayı tuttuğunuz zaman istasyonu bu lehimlerde tazeleniyor. Şimdi şu an kartımı kontrol ediyorum. Sonra e, tiner ya da alkolle güzelce bakın temizliyorum. Soketlere de gelecek şekilde bakın alkolü sıktım. Soketleri de temizliyorum. Buraları da temizliyorum. Bakın soket uçları, bakın bu, bu çamaşır makinesinin dönüş uçları. Buradan e, işlemleri gerçekleştiriyor. Anahtardı vesaireydi, işte zamandı, motordu. Bunların hepsi buradan dönüş yapıyor. Ve kartı komple temizliyorum. Ve tekrar kontrol ediyorum. Bakıyorum. Bakın tekrar yanık falan var mı kontrol ediyorum. Bu kartımız Allah'ın izniyle tamam. Çünkü e, lehimleri hallettik. Buradaki uçları silgiyle temizledik. Oksitlenmiş yerleri bakın. Sonra işlem tamam.
Kartımız tertemiz. İşte gördüğünüz gibi Arçelik kartımız. Kondansörlerimizi kontrol ettik. Kısa devre zaten yok. Çünkü ara, kararsız çalışıyor çamaşır makinesi. Böyle e, arızalar veriyor. İşte kod veriyor. İşte reset bilmem şu bu. Yani e, bir şeyler olduğunu gösteriyor. Buradaki oksitler değmeme, değme konusunda alerjisi var bu kartın. Kendini korumaya da alır. O zaman kod arızası verir. Buraları temizlediğiniz zaman, lehimleri temizlediğiniz zaman, ufak çaplı şöyle bir görsel yaptığınız zaman bir şey var mı yok mu? Ee, bakın koklayabilirsiniz parçaları. Bakabilirsiniz. Bakın röleler, bu işi rölelerde de, rölelerden de kaynaklanır. Fakat rölelerde bir şüphelenmedim ama bu e, kart söküldüğü zaman e, bu kart e, çamaşır makinesinin kaç senelik olduğunu tespit edip e, bu röleleri değiştirmek gerekiyor. E, bakacağım, takacağım. Eğer farklı bir şeyler sezersem e, bunları da değiştireceğim. İşte bu ne yapıyor? O zaman ömrünü uzatıyor. Bir kartta eğer senesi tamamladıysa böyle bir altı yedi seneyi kondansörler bozulmaya başlar, şişmeye başlar. Ama farkında olmazsınız. Bir zaman tak diye bir tanesi çöker. Ama ben bir tanesinden şüphelendim. E, fakat bir bakacağım bakalım, bir daha bir kontrol edeceğim. Belki kondansörleri de değiştirebilirim. Ama e, taktığım zaman çalışma durumuna göre hareket edeceğim. E, orada belli eder. Yani şu anlık kartta yapılması gerekenleri size anlattım. E, beni izlemeye devam edin. Bu tür arızalar, püf noktalar, böyle güncel evinizdeki eşyaları sökebileceğiniz, böyle havyeyi kullanabileceğiniz, ölçü aletini kullanabileceğiniz konuma gelin. Bunlar zor işler değil. Sadece dikkat etmeniz gereken ve cihaza, bir cihaza bakarken veya bir karta bakarken veyahut da bir şeyle uğraşırken o cihaza bakın, sistemini kafanızda canlandırın, ne yapacağınızı tespit edin ve sonra materyalleri cihazlara, yani lehimi, havyeyi, ölçü aletini nasıl kullanacağınızı öğrendikten sonra size e, bu cihazlar e, görsel gözünüzle size yön gösterecektir. Çok zor değil. Koklayarak, görerek, ölçerek, lehimleyerek arızayı çözebilirsiniz. Siz de bir elektronikçi olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Beni beğenmeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.